Arkadaşlar, ben Muhammed arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bölüm 3 arkadaşlar. Müslüm hala benim evimle uğraşıyor. Müslüm yatsana 2 dakika.
Ne?
Yat.
Tamam.
Ben yattım.
Ben şimdiden yapmam. Kolay kolay yapmam ya.
Neden?
Arkadaşlar zombi geldi.
O yüzden diyorum. O yüzden diyorum Müslüm.
Zombiyle vs atıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yarım kalp. Arkadaşlar. Yarım kalp.
Çabuk Müslüm.
Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp için mi? Yarım kalp için mi? Yarım kalp.
Hadi. Öldürebilirsin. Biraz ucundan görüyor musun?
Yarım kalp. Heh. Arkadaşlar.
Müslüm hadi. Yatak yat.
Hızlı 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 hızlı.
Zombi bize saldırmıyor ki yattığımızda.
Sıkıntı yok yine de. Hızlı sabah olsun. İşlerim var benim daha. Ha bak yine zombiler dolaşmaya başladı.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Yanıyorum Fuat abi.
Harbiden yanıyorum ha. Zombi bana çarptı.
Benim kalbim kalp kalp. Benim kalbim yarım yarım ya.
Hemen
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Minecraft'taki yarım kalpler bile yarım değil.
ben bile bilmiyordum.
Simetri hastaları arkadaşlar.
Müslüm öğretti.
Simetri hastaları yani delireceğiz şimdi.
Müslüm.
Ha.
Şu an simetri hastaları delirecek. Birazdan 60 yerine 59'du.
<laughs> Simetri hastaları ondan delirmiyor ki.
Neyden deliriyor?
Bir şeyler düz değilse falan. Arkadaşlar benim envanteri önce almak simetri hastaları.
Müslüm. Bir şey diyeceğim ama ben 2 tane ev yapıyorum.
Niye? Nasıl? Diğer evin nerede? Köpük. Ulan sen var ya.
Ne oldu?
Demek ki bunca yıldır beni kandırıyorsun ha.
Hayır.
Anayasa eklememiz lazım bu oyuna.
Neden?
İki ev yapmak yasak falan filan.
Ha.
İki ev yapmak yasak kardeşim, yapma.
Tam yapmayacağım ama yarısı yapılmış. Ama evin içi falan değil.
Muhammed senin evinin çıkışı yok ha.
Ben hallederim. Müslüm bak sadece şöyle yaptım.
Hadi ben hallederim.
Şöyle gittim.
Ama orayı kırarsın.
Şuradan gittim. Kırmasam olmaz mı?
Kırmasan olmaz. Aa, orası senin havuzun falan olabilir ha.
Ha? Ya boşu boşuna kırdım. Baya büyük yapıyorum. Senin havuzun da olabilir. Ha. Sen de yüzebilirsin.
Yok yok, baya baya büyük yapma, abartma.
Müslüm.
Ha.
Sen de yüzebilirsin ha.
Ben yüzmem de.
Tam yüzersin.
Ben kendi havuzum var da. Sen yani baya baya büyük yapma, fazla büyük olmasın.
Neden?
Fazla büyük olmasın. Bir blok daha aşağıya inmemiz lazım. Arkadaşlar maden sandım. Ev yapacak yer çıktı.
Ne alaka?
Harbiden. Görmüyor musun? Al sana ev yapıyoruz. Ahmet.
Ne?
Sana şu anda bir görev veriyorum.
Ney?
Bir sürü odun toplaman lazım. Bir sürü.
Ama meşe olur mu?
Fark etmiyor.
Ha, tamam.
Ama yeter ki hepsi aynı olsun. Meşe odunu bulursan ama meşe odunu olsun ha.
Meşe odunu hiç yok. Ben arıyordum arıyordum bakıyorum. Hiç yok.
Senin evinin çünkü çatısı olacak o. Haberin olsun.
Ha tamam.
Evimin çatısı olacak.
Senden ricamdır. Et var mı?
Evet var. Bekle ama şimdi geliyorum da geliyorum.
Tamam. Ya gelme. Ağaçları topladıktan sonra verirsin.
Tamam.
Ama çok dikkatli olmam lazım. Yarım kalbim falan var.
İstiyorsan şimdiden vereyim.
Yok yok. Ben gittim bile. Çürük et diyeyim ben de.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çürük et biraz iyi gelir.
Sonunda acaba. Ana. Lan, heh.
Ne oldu?
Yanlış şey koydum da.
Kaç tane?
Ama senin tavanını belki taş yapabiliriz ha.
Tam yo kaç tane?
Ne odun?
Aha.
Vallahi bilmiyorum.
Bir steak yeter mi?
Bir tek yeter ya.
Ben de bir steak topluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bazen de sizinle konuşmuyorum ama olsun. İnşallah benim sandığımı hiç açmadım.
Ha yok. Açsaydım haber verirdim. Derdim Müslüm şu şu. Alabilir miyim falan. Değil.
Hı. Arkadaşlar benim İbrahim diye bir tane kuzenim var. Her şeyi çalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hileci.
Veya hileye giriyor.
Evet.
Öyle.
Ben mesela ben Müslüm öyle değiliz.
Evet. Ben arkadaşlar bayağı gerçekçi oynuyorum. Bazenleri küçükken şerefsizlik yapıp biliyordum.
O da küçükkendi.
Evet. Küçüktüm yani. Muhammed bile İbrahim'den küçük arkadaşlar ama her zaman hiçbir zaman hileye girmiyor. Bak İbrahim'i görseniz yani delirirsiniz.
Evet mesela arkadaşlar bu o da video çekmiyor.
Hile girmiyor hilede.
Arkadaşlar çekseydi arkadaşlar görürdünüz, hile yapardı falan filan.
Yok yok, o videolarını hile yapmaz, o öyle bir çocuk.
Arkadaşlar video çekmiyor, hile yapıyor bizim yanımızda. Video çektiğinde arkadaşlar hiç yapmıyor. Hainlik yapıyor arkadaşlar.
Yani ben sevmiyorum o yüzden çocuğu.
Arkadaşlar kavga, mesela Müslüm'le biz kavga ettik. Diyor, niye küfür ediyorsunuz? Arkadaşlar küfür az atıyoruz. Diyorlar şimdi babam falan görse ne olacak? Değil mi Müslüm?
Evet.
Müslüm 30 tane yeter mi?
Ne?
Odun.
Hangi odunlardan topladım bunu? Ben onu da hala bilmiyorum.
Akasya kütüğü.
Akasya kütüğü mü? O nasıl bir kütük ya, unuttum.
Şu.
Onlar turuncu renk değil mi?
He.
Tamam bakalım.
Öldürsene beni.
Ya sen bir şey bul. Öldür kendini, bir suya mı atla.
He tamam.
Bir şey yap.
Yeter mi 30 tane?
Ya yeter belki. Bilmiyorum.
Zaten hıp hızlı ölürüm. Yarım kalbim vardı. Kalplerim de fullenir zaten.
Ha.
8 dakika ne?
Yemek şeyine fullenir. Yemek.
Hı hı. 8 dakika zaten olmuş bile. Arkadaşlar benim ikinci bölümüm yeni çektim. Birazdan çekmiştim. Çöl neredeydi?
Arkadaşlar yani babamlar bana şey dedi. Dedi ki Kur'an falan okursan istediğin her şey yaparım Muhammed.
Ha?
Ben şey isteyeceğim.
Ne?
Mikrofon falan. Veya direkt ben bilgisayar setup'ı isteyeceğim.
Ne?
Bilgisayar setup'ı falan isteyeceğim. İstediğim şeyi yaparlarsa tabii.
Seta mı?
Bilgisayar setup'ı.
Ha.
Veya başka bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar yani mikrofon falan isteyebilirim bilgisayar için olacak. Alırlarsa tabii.
Bence ben paramı topladığımda alırlar bana.
Arkadaşlar ben de bir paramı toplayacağım yani. Mikrofon falan filan.
Benim annem falan İzmir'de falan Diyarbakır'a gittiğimde alırlar bence.
Bence de. Seninkileri alır ya.
Çünkü
Arkadaşlar bayağı bir kumumuz oldu. Yeter inşallah. Bence yetecek.
Eve bakmaya geliyorum ben.
Bakmaya gelme küs. Tüh.
Tam bakmıyorum. Ben ne yap? Ha, odunları vermeyi unuttum.
Verme şimdi, boş ver. Acilen vermeye falan gerek yok.
Dur. Bakmadan arkama dönük bak.
Hayır. Hayır hayır. Telefonu ver, ben kendime atarım.
Al. Telefon al. Arkadaşlar şu an telefonun üstünde önüne odunu ya alacak.
Evet. Evet. Muhammed'e de sürpriz olsun diye arkadaşlar göstermiyorum bile.
Müslüm telefon öyle sen yerde falan kalsın, ben su içmeye gidiyorum. Bayağı susadım.
Muhammed diğer sendeki tüm odunları da attım ha kendime.
Ha?
Arkadaşlar aldım, Muhammed şimdi su içmeye gitti. Ben de kendimden devam edeyim. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Kardeşim. Bunun yüzünden toprak da koyduk ya. Arkadaşlar inşallah BMW de odunlar yetecek. Muhammed'den biraz odun aldım. Muhammed! Muhammed! Şişe ise bana da getirsene şişe ise.
Ha tamam.
Şişe ise bana da getir.
Müslüm şişeyi getirip sonra lavaboya gideceğim ben.
Tamam. Arkadaşlar bunun işini bitirmemiz lazım. Arkadaşlar Muhammed hiç oynamıyor. Muhammed'in videosu da var burada. Hani arkadaşlar şimdi Muhammed'in telefonu da yanında. Yani görüyorsunuz.
Müslüm
Muhammed al bunu.
su yoktu. Ben lavaboya gidiyorum. Doldurdum çeşme suyu.
Arkadaşlar Muhammed'in uyuması lazım. Şimdi ben de uyuyacağım. Gerçek hayatta ama arkadaşlar. Oyunda falan değil. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar kendi evime bile uğraşmadım. Muhammed'in evine bayağı bir uğraşıyorum. Muhammed havuzunu oraya götürüyoruz arkadaşlar. Bu herhalde 3. bölüm arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum.
Müslüm kaya ha?
Muhammed bu kaçıncı bölüm? Senin.
Benim 3.
3 tamam. Al Muhammed. Arkadaşlar bence Müslüm sen bence her gün 5 bölüm çekelim.
Olabilir. Bilmiyorum. Ben kaçıncı bölümdeydim?
Sen 3'tün.
3 müydü?
Hem ben 4.'ye geçeceğim. Çok az kaldı.
Tamam arkadaşlar, ben de 3. bölüm demişim. Arkadaşlar ne olur abone olun, like atın.
Evet.
Yani ailemizi büyütmek istiyoruz.
Evet. Bildiğiniz gibi arkadaşlar
Benim tek hayalim arkadaşlar YouTuber olmak.
benim de.
Ve ailelerimizin haberi olmadan video çekiyoruz ve YouTube atıyoruz.
Arkadaşlar Müslüm'ün iki ablası var. O biliyor. Onlar biliyor.
Arkadaşlar ailemizin haberi yok. Bir tek benim iki ablamın haberi var, o kadar. Yani.
Ben de böyle Müslüm takılacağım. Sen şey yapana kadar.
Ama sen havuz yapıyordun sanki.
Ha, kum toplamam lazım.
Sana kum vereyim mi?
Var var.
Ne kaç tek?
Topluyorum bir siteye yakın.
Nereden topluyorsun?
Bayağı kum var ya şurada.
Bekle bir. Bence sen toplama. Boş yere yorulma. Bende bayağı var şu an, sana vereyim.
Ya bir şey olmaz. Bir siteyim var.
Ya geldim geldim. Neredesin, gel bir. Oha diyeceksin. Hepsini mi yollayayım sana?
Sen hepsini yolla lazım sana hiç.
Bekle. Tamam, 3 siteyi yolluyorum.
Oha.
Bende 5 6 siteye yakın var.
Müslüm çabuk ver.
Bende 6 siteye yakın var.
Video bitiyor.
Al 3 site.
Tamam. Ben arkadaşlar biraz havuzu yapacağım, sonra video bitecek. Şimdi mi bitireyim videoyu yoksa?
Şimdi bitir.
Tam havuzun tam önüne geçeyim. Yapmaya devam edeceğim. 3. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.